Distopik bir gelecek hakkında hayal gücümüzü zorlayan birçok farklı oyun ve film var. Genellikle nasıl ortaya çıktığı ya da nasıl başladığı hakkında bir bilgiye sahip olmayız. Belki de bugünlerde geleceğin başlangıcına tanıklık ediyoruz. otuz Ocak iki bin yirmi dört. Elon Musk'ın attığı tek bir tweet, insanlığın geleceğini en baştan şekillendirebilecek bir haberin duyurusunu yaptı. Atmış olduğu tweette ilk defa bir insana Neuralink çipinin uygulandığını ve durumunun da iyi olduğunun bilgisini bizlere verdi. Hemen ardından ise telepati kelimesiyle süslenmiş bir başka tweet görüyoruz. Burada önemli bir detay var ki düşünce ve eylem arasındaki sınırların sonsuza dek bulanıklaştığı bir geleceğin ipuçlarını bizlere veriyor ve telepatinin Neuralink şirketinin ilk ürünün adı olduğu anlamına geliyor. Görünüşte zararsız gibi gözüken bu tweet, Neuralink'in iddialı destanındaki son bölümü ortaya çıkardı. Kendini nöroteknoloji şirketi olarak tanımlayan Neuralink, insan beyni ile bilgisayarların soğuk mantığı arasında fiziksel yani hantal olarak tabir edebileceğimiz bağlar olmaksızın simbiyotik bir bağ kurmayı hedefliyor. Burada hedefliyor diyorum ancak zaten hali hazırda hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalar var ve bu konu hakkında da videonun ilerleyen süresinde bahsedeceğim. Şimdilik biz kaldığımız yerden devam edelim. Peki Elon Musk'ın telepati olarak adlandırdığı Neuralink ürünüyle asıl amaçladığı nedir ve ne yapmak istiyor? Kısaca özetleyecek olursak, beyin hasarından etkilenenleri güçlendirmek, nörolojik işlev bozukluklarını onarmak ve nihayetinde insanlığı kendi biyolojisinin zincirlerinin ötesine taşıyarak yapay zeka ile sürekli gelişen yaşamımızda bizlere birer avantaj sağlamak olarak tanımlayabiliriz. Peki Elon Musk bu distopik gelecek için ilham kaynağını nereden alıyor? Kendisinden önceki pek çok vizyoner insan gibi bilim kurgunun bereketli topraklarından. Iain Banks'in The Culture serisidir. Yazar bu eserlerinde insanların ve hiperzeki makinelerin uyumlu bir denge içinde bir arada yaşadığı galaktik bir ütopyanın büyüleyici bir resmini çiziyor. Görünen o ki Neuralink bu kurgusal uyumu fiziksel gerçekliğe dönüştürmeyi hedefliyor. Hayvanlar üzerinde yapılan deneylerden elde edilen başarıları temel alan Neuralink, sibernetik implantlar olarak adlandırılan elektronların insan beyninin dokusuna sorunsuz bir şekilde işleyerek organik ve elektronik arasındaki boşluğu doldurduğu bir gelecek hayal ediyor. Bu karmaşık lifler fütüristik bir Bluetooth bağlantısına benziyor. Bu da hafızamızı arttırmayı, bilişsel yeteneklerimizi keskinleştirmeyi ve daha önce de hayal dünyasına hapsolmuş bir olasılıklar dünyasının kilidini açmayı vaat ediyor.
İşlemin kendisi görünüşte invaziv olsa da titiz bir hassasiyetle tasarlanmış. Fütüristik bir dikiş makinesini andıran özel bir robot, kafatasında küçük bir açıklığı nazikçe delerek bu kablosuz elektrotların hassas bir şekilde yerleştirilmesinin yolunu açıyor. Neuralink'in hedefleri basit cihazların çok daha ötesine uzanıyor. Telepathy adlı amiral gemisi ürünleri tam olarak da adından da anlaşılacağı üzere bireylerin düşüncelerinin gücüyle cihazlar üzerinde kontrol sahibi olmalarını amaçlıyor. Yani devrim niteliğindeki bu beklenti engellerle boğuşan insanlar için bir umut ışığı sunuyor ve bu teknoloji fiziksel sınırlamalarının artık çevrelerindeki dünyayla etkileşim kurma becerilerini engellemediği bir gelecek vaat ediyor. Örneğin görme yetisini kaybetmiş insanların yeniden görebildiği bir dünya hayal edin. Neuralink'in ışığı hayatlarına geri getirmek için özel implantlar kullanan Prime projesinin amacı da bu. Küçük robotlara benzeyen bu implantlar beyinle bağlantı kuruyor ve gözler görmese bile ışık sinyallerini anlamasına yardımcı oluyor. Farklı kullanım amaçları da olabilir. Ekrandaki arama kutusuna bir kelime yazmak istediğinizde cihaz bunu anında algılayabiliyor ve düşündüğünüz kelimeyi yazabiliyor. Bunun özellikle de fiziksel engelli insanlar için hayatı kolaylaştıracak bir devrim niteliğinde olduğunu anlayabiliyor musunuz? Gözlerinizi ovuşturduğunuzda gördüğünüz solucana benzeyen şekilleri hatırlıyor musunuz? Bunlar beyninizden gelen küçük elektriksel mesajlardır. Nöron aktivasyonu bu mesajları dinlemek ve ne anlama geldiklerini anlamak gibidir. Neuralink'in cihazı da tam da bunu yapıyor. Beyin sinyallerini renkleri ve şekilleri görmek gibi eylemlere dönüştürüyor. Süper güçlü bir bilgisayar gibi en iyi şekilde çalışan bir beyin düşünün. Neuralink kopan bağlantıları onararak ve beyin gücünü arttırarak bu konuda da bizlere, özellikle de fiziksel engelli olan kişilere yardımcı olmayı amaç ediniyor. Bence tıpta teknolojik bir devrim niteliğinde diyebiliriz. İnsanları daha güçlü ve daha sağlıklı hale getirmek için harika olabilir. Özellikle de uzuvları olmayan insanların sadece düşünerek robotik uzuvlarını kontrol etmelerini sağlayabilir. Belki de sokakta yürürken hiç kimsenin duymadığı bir şarkıyı dinleyebilir ya da internette istediğiniz herhangi bir konu hakkında sadece düşünerek araştırma yapabilirsiniz. Ancak büyük güç beraberinde büyük sorumluluğu da getirir. Beynimizin çalışma şeklini değiştirmek, insanlar ve makineleri karıştırmak sizce etik mi? Lütfen bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtiniz. Ya makineler bizden daha akıllı hale gelirse? Bunlar üzerinde düşünülmesi gereken önemli konular ve Neuralink'in kurucusu Elon Musk da bu konuda hemfikir. Teknolojinin sadece birkaç kişiye değil, herkese yardımcı olduğundan emin olmak istiyor.
Neuralink mümkün olanın sınırlarını zorlayan, bilinmeyene doğru cesur bir macera gibidir. Heyecan verici ama dikkatli olmamız gerekiyor. Eğer işleri doğru yaparsak belki bir gün The Culture kitabında olduğu gibi insanlar ve makineler herkes için daha iyi bir gelecek yaratmak üzere birlikte çalışacaklardır. Sonraki videoya kadar sağlıkla kalın.